Bazı ayetler ve özellikle kıyamet on altı on sekizinci ayetlere göre Kuran'da anlam kümeleri vardır. Doğru. Ve bunları bir araya getirip incelediğimizde ilgili konuları tam olarak anlarız. O da doğru. O zaman zaten bu Adem Hoca öyle konuyu bilmeyen birisi değil. Bu soruları sorduğuna göre başka bir şeyi vardır. Evet, o zaman aralarında anlam ilişkisi olan ayetler birbirine yakın zamanlarda mı nazil olmuştur? Hayır. Anlam ilişkisi olan adet, ayetlerin birbirine yakın zamanda nazil olması diye bir olay yok. Allahü Teala diyor ki Estağfirullah ve la ta'cel bil Kur'ani min kabli en yuqda ileyke vahyuhu. Vahiy sana tamamlamadan önce, tamamlanmadan Kur'an'la hükmetme. Yani ne demektir? Suyun olsun, çayotun olsun, ateşin olsun, bardağın olsun, demliğin olsun, şeker, hepsi birleşsin, ondan sonra çay yap. Sadece çay, çayotu varsa çay yapamazsın, sadece su varsa yapamazsın. Ama bunlar hepsi aynı anda, yakın zamanlarda olması gerekmez. Bunlar ayrı ayrı zamanlarda olabilirler.